Herkese merhaba. Bugün sizinle modern bir iş yeri sorununu, hani şu üretim hatlarındaki akıllı telefonlar meselesi var ya, işte onu masaya yatıracağız. Ümmet AYYILDIZ'ın görüşlerinden yola çıkarak konunun derinliklerine inelim bakalım.
Şimdi yöneticiler, ekip liderleri, bu soru doğrudan size. TikTok üretim hattınızı gerçekten bitiriyor mu? Gelin bu kışkırtıcı sorunun ardında ne var ne yok birlikte bakalım.
İlk durağımız fabrika sahası. Yani birçoğumuzun her gün gördüğü o çok tanıdık manzara. Bu sahne size de tanıdık geliyor değil mi? Makine başlarında, mola aralarında herkesin elinde bir telefon. Kimi Instagram'da, kimi TikTok'ta. Ümmet AYYILDIZ'ın da dediği gibi bu artık fabrikaların acı bir gerçeği. Düşünsenize, bir zamanlar insanlar kendi aralarında konuşuyor diye endişelenirdik, şimdi herkes canlı yayında.
Peki tüm bunların bize maliyeti ne? Yani sadece ufak bir dikkat dağınıklığı mı sanıyorsunuz? Yo hayır, çok daha fazlası. Odaklanma diye bir şey kalmıyor, verimsizlik tavan yapıyor, kalite hataları artıyor. Ve belki de hepsinden daha tehlikelisi, çalışanlar arasındaki o adalet duygusu var ya, işte o yerle bir oluyor.
E, hal böyle olunca yöneticiler de bir tuzağın içine düşüyor. Hani o meşhur yasaklasak mı izin mi versek tuzağı?
Bakın durum ne kadar net. Telefonu yasaklıyorsun, burası çok sıkı, çok baskıcı diyorlar. Serbest bırakıyorsun, bu sefer de hatalar artıyor, O E E'yi düşüyor, ustabaşıyla mühendis birbirine giriyor. Yani ne yapsan olmuyor, tam bir çıkmaz sokak.
Demek ki olay telefonu yasaklamak ya da serbest bırakmak değilmiş. Asıl mesele bizim bu teknolojik dönüşümü nasıl yönettiğimizde, daha doğrusu yönetemediğimizde. Sorunun köküne inmek lazım.
İşte şimdi meselenin tam kalbine iniyoruz. Nedir bu? Bir yanda üretim, bir yanda sosyal medya. Yani iki zıt kültürün çarpışması. Tablo çok net değil mi? Bir tarafta sosyal medyanın paylaşım kültürü var. Anı yaşa, anında tatmin ol, dikkatini sürekli başka bir şeye ver. Diğer tarafta ise üretimin akış kültürü var. Disiplin, yüzde yüz odaklanma, sürece sadakat. E bu iki dünya aynı fabrikada, aynı hatta nasıl bir arada dursun? Resmen savaşıyorlar.
Peki tamam, sorun bu da, çözüm ne? İşte burada o basit yasakla ya da izin ver tuzağını bir kenara bırakıp üç sağlam sütuna dayanan sistemsel bir çözüme bakacağız. Hazır mısınız?
İşte o üç sütun. Birincisi sistem disiplini. İkincisi çok daha güçlü süreçler. Üçüncüsü ise mutlak adalet. Şimdi gelin bunların ne demek olduğuna tek tek bakalım.
İlk sütunumuz sistem disiplini. Ama durun, bu öyle körü körüne bir yasakçılık demek değil. Olay şu, kuralı mantığıyla açıklamak lazım. Kural net olacak. Kardeşim, iş istasyonunda telefon yok, burası iş yeri. Ama mola alanında, dinlenme odasında, orada özgürsün. Yani amaç insanı ezmeden sistemi korumak.
İkinci sütun bence en devrimci olanı. Odağı tamamen değiştiriyor. Yani suçu çalışana atmayı bırakıp sürece odaklanıyor. Bakın şu söze. Amaç telefonuna bakma diye bağırmak değil. Amaç öyle bir süreç tasarlamak ki o kadar akıcı, o kadar ilgi çekici olsun ki insanın aklına telefonuna bakmak bile gelmesin. Mükemmel değil mi?
Ve bu nokta çok ama çok önemli. Yani bu telefon meselesi ahlaki bir zayıflık, bir iradesizlik falan değil. Artık kabul edelim ki bu çağımızın neredeyse biyolojik bir gerçeği. Sosyal medyanın o çekim gücü inanılmaz. İşte bu yüzden çözüm kişiyi suçlamaktan değil, sistemi düzeltmekten geçiyor.
Ve geldik üçüncü, belki de en hassas sütuna, mutlak adalet. Bu olmazsa diğer ikisi de çöp olur. Nedir bu? Tek bir kural olacak ve o kural müdüründen operatörüne kadar istisnasız herkes için geçerli olacak.
Peki neden bu kadar kritik? Çünkü bir çalışanın, özellikle mavi yakanın en hassas olduğu damar adalet duygusudur. Düşünsenize, siz canla başla çalışırken bir başkasının keyfi yerinde telefonla takıldığını görüyorsunuz. İşte o an o iş yerindeki bütün güven, bütün düzen biter. Adaletsiz kural, kural değildir.
Peki tüm bunları birleştirdiğimizde modern yöneticinin önündeki yeni kural ne oluyor? Gelin ona bakalım.
İşte yeni dönemin altın kuralı bu. Artık üretimi yönetmek istiyorsanız önce dijital çağı yönetmek zorundasınız. Onun kültürünü, onun dikkat dağıtıcılarını anlamak ve yönetmek zorundasınız. Bu artık bir tercih değil, bir zorunluluk.
Yani özetle yöneticinin yeni manifestosu bu dört maddeden oluşuyor. bir. İş gücünün değiştiğini artık bir kabul edin. iki. O anlık paylaşım kültürünün panzehiri olan sürekli gelişim kültürünü inşa edin. üç. Anlamsız yasaklar yerine mantıklı, anlamlı kurallar koyun. Ve dört. Tüm bunları kaya gibi sağlam süreçlerle destekleyin.
Son olarak Ümmet AYYILDIZ'ın şu harika sözüyle kapatalım. Kısa videolar çağında bizim asıl görevimiz uzun ömürlü sistemler kurmaktır. Gerçekten de öyle. Her şeyin anlık tüketildiği bir dünyada kalıcı olanı inşa etmek, işte asıl meydan okuma bu. Sizin iş yerinizde durum ne? Bu dengeyi nasıl sağlıyorsunuz? Bence üzerine kafa yormaya değer.